Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. Alfa Solar Enerji hissemizle beraberiz. Şu şekilde gördüğümüz üzere arkadaşlar salı günü, yani saat 12, yani sabah civarlarında arkadaşlar salı günü gelen bir sat sinyalimize dikkat çekeceğim. Ve genel görünümünde MACD'sel olarak da baktığımızda sıfırın aşağısında yol almakta olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar burada MACD'nin maviden sarıya doğru bir yolculuğunu görüyoruz ama yaklaşık olarak hala bir kırılımın olduğunu söyleyemiyoruz aslına bakarsanız. Önemli destek hatlarını takip etmekte fayda var arkadaşlar. Yaklaşık olarak 147.9 ve sonrasında gelen 146, 145.9 veya 146 olarak söyleyebiliriz. Bu önemli bir desteğimiz ve sonrasında biraz daha fiyatlar aşağı sarkarsa takip edeceğimiz destek noktası 136.6'dan geçiyor arkadaşlar. Direnç olarak da ilk başta kıracağımız yani ilk böyle yükselişte 157.5 direnci var arkadaşlar. Oralara da tepkisi olarak dikkat edelim. Ama şu anlık MACD'nin görünümünü beğenmediğimi söylemekte fayda var arkadaşlar. Çünkü sıfırın altında yolculuğuna devam etmekte. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.